Evet, bakın biz bugün hamur yaptık.
Ha, gitmiş mi şimdi? Yok mu onlar burada?
Biz çepit deriz buna.
Sabahleyin gitmiş mi?
Yanına da böyle salata, bakın böyle hamurlarımızı saçta pişirip içine sana yağ koyuyoruz. Lor koyuyoruz, böyle peynir. Arkadaşlar bugün böyle başladık. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir.
Yarın bak, yarın daha yok.
Kanalımıza, köyümüze, annemin evine hoş geldiniz. Bay bay da anne.
Ay Tülay.
Sakın beni göster.
Bay bay da abla. Ablam da böyle tontik pontik bir ablam var benim de böyle. Ondan sonra beni çekme diyor. Saçım açık diyor.
Tülay bana orada bir mor mavi ap olacak şey çekelim şey.
Ben gene çektim.
Sehpanın üstüne git bakalım, duruyorsa git bakalım getir.
Tamam, tamam. Şimdi biz bunları yiyelim.
Çok gayet.
Sonra devam edeceğim gene size. Evet, ikinci tepsiye de bir yumurta sarısı daha kırdık. Yetmedi çünkü. Onları da yapalım bakalım. Yavrum yavaş az az koy. Ablasının gülü. Ablasının gülü. Ama yetmez sonra bak.
Peynir kıpkırmızı kızardım, güzel oluyor <laughs> sürüldüğü zaman.
Anne fırını aç istersen ya.
Yavaş, evet, atsın atsın onu. Ötekini atsın.
Oraları be. Küçük kurusun.
Evet arkadaşlar, poğaçaya giriştik biz. Bugün annemin misafirleri gelecek akşamüstü 5 çayına.
Hadi bakalım yapıyoruz.
Biz de boş çay vermeyelim dedik. Ablamla beraber poğaça yoğurduk. Ablam sabahtan kek yapmış, koymuş.
Hı, sen de poğaça yaptın.
Biz de poğaça yoğurduk şimdi.
Bugün seni de göreyim kız.
Poğaça yoğurduk. Poğaça yapıyoruz şimdi. 5 çayına misafirlerimiz, konuklarımız var yani. Sabahtan hastaneye gittik dediğim gibi. Annemin kontrollerini gösterdik. Doktor kan tahlillerini, röntgenlerini gösterdik. Şeyde de Ağustos'un 1'inde de ameliyat olacak annem inşallah, Allah kısmet ederse.
Hayır.
Hayırlısıyla. Gününü aldık onun. Ameliyat gününü aldık bugün.
Götür bu bitecek az geldi.
Döndük geldik.
İki tepsi olmuş. Ne yaparız?
Olur olur, iki tepsi olur o.
Kabar ondan sirelti ver bak nasıl dolacak o.
Kabarır. Evet.
Şimdi sıkı o. Seninkiler çok sıkı Tülay. Aa.
Benimkiler sık oldu.
Tülay.
Aa, benimkiler daha sık.
Seninki de çok sık.
Tamam, şimdi aralattırdım anne. Böyle işte. Şimdi bu videoyu biz ablamın telefonuyla çekiyoruz.
Hı.
Çünkü benim telefonum dolmuş hafızası.
Dolmuş. <laughs>
Yarın oğlum gelince artık halledecek. Bunları bakalım.
Vallahi Hayriye çok güzel çıkıyor kızım. Nasıl güzel oturmuşsun, nasıl güzel.
Yarın oğlum gelsin.
Tabii ya, dört dörtlük, beş dörtlük.
<laughs> Hayriye güzel.
Ablacığım, ablacığım bu benim, bu benim ablacığım.
Hayriye. Baksana Hayriye. <laughs> Nasıl kara yayılmış ana gülüm aldı karıyı.
O kadar soğuk, o kadar da değil. <laughs> Ondan sonra böyle işte bakalım poğaçayı yapalım. Biraz da şey kalsın böyle tepside el mayası alsın. Ondan sonra üstlerine yumurta, susam da sürecek miyiz anne? Var mı susam falan?
Sür ha sür var sür.
Susam da süreriz üzerine.
Dolu. Çörek otu da var.
Çörek otu da var.
Çörek otu da atarız olmazsa.
Tamam.
Fırına veririz.
Sonra yaydırıverin bir sıcak.
Biraz seyreteyim ben bunları.
Sen şimdi bitir de ondan sonra sen geç kaldın.
Aa anne, aklıma ne geldi? Senin misafirlerine şey yakalım mı?
Heh. Yak.
Semaveri.
Yakın.
Yaksak olur mu?
Aa, olur da ben damda odun dolu.
Dur, semaveri de yakayım, bir de semaver çayı içelim.
Kömür de var. Kömür de var.
Komşularından annemin.
Tamam. Haydi yap bitir de öyle seyretme.
Öyle yapalım. İşte böyle annemin komşuları gelince size gösteririm annemin komşularını.
Tamam onları da göster sahi.
Onları da çekeyim görün.
Benim de kulağın çıkıyor hep. At kaçırmayalım.
Böyle işte yani bugün bayağı işlendik. Sabahtan erken kalktık. Hastaneye gittik geldik. Sonra ben eve indim. Evde biraz işlerimi hallettim. Yemek yaptım. Yeniden geldim anneme. Burada da böyle.
Annem.
Bundan poğaçadan önce de şey yaptık.
Annemin annemin evi desene anne.
Çepit.
Annemin evi de çekiyorum bak.
Evet, buralarda annemin evi. Biz çepit yaptık yedik diyorum ama her yerde başka söyleniyormuş adı. Bazı yerlerde sıkma deniyormuş.
Met, matas.
O sıkma şey Adana'da.
Sıkma denirmiş. Çepit, gödek deniyor bazı yerlerde.
Ha, gödek gödek şeydi.
Bizde de çepit
Ocak.
Nurdan'ın köyünde gödek diyorlar.
deniyor.
Ocaklı da göbek o.
Ne işte.
Ablam Kocaeli'nde oturuyor bu arada arkadaşlar. Onun eşi şeyde çalışıyor. Gölcük'te tersanede çalışıyor memur olarak. O orada oturuyor. Şimdi annem ameliyat olacak diye geldi. Yanında hastanede kalır dedik. Tabii çıkınca da bir bakarız bir iki gün gene evde de anneme de bakarız. Beraber kardeş kardeş dedik. Anlaşırız dedik. Öyle olacak Allah kısmet ederse.
Ben koyayım mı?
Biraz seyreltelim.
Seninkiler seyretsen çok sık seninkisi.
Evet. Biraz şöyle yapalım.
Bak ben seyrettim.
Bitirdiniz mi? Patatesini bitirdim.
Bitti bitti.
Tamam.
Çek bakalım.
Böyle yapacağız işte.
Desin orada.
Yeter bunlar da herhalde.
Çek ellerini.
Böyle poğaçalarım.
Biraz seyret ha öyle.
Böyle oldu.
Bir yerse ayarsız.
Şimdi ben bunu şey yapayım da yumurtasını getireyim değil mi?
Biraz dur ayarlayalım bunları.
Yumurta getir. Susam var şeyde. Tut da ben alayım ayrıca.
Bir dakika.
Tut ayrıca. Sen çek.
Evet.
Daha elimizi bitmeden tepsi mayası almaya başladı bile, kabarmaya başladı bile. Değil mi abla?
Evet, tepsi mayası olacak şimdi.
Pufurdadılar.
Şey yapalım.
Biraz peynirli iç harcımız kaldı ama artık o kalacak.
Sürelim üzerine. Allah şey getirdim mi ben?
Ne istiyorsun abla?
Fırça fırça.
Yok, fırça da şeyde kaldı. Bir dakika.
Ay.
Tamam mı?
Kardeşim koyunlara gidiyor.
Daha erken sıcak mı ya?
Yumurtalarımızı alalım.
Bir daha biraz susam şeyini bulamam, göremedim bunu.
Yumurtalarımız. Bu da fırçamız.
Şişesi vardı. Kavanoz biliyor ya kavanoz. Şeyde de sürdün de köy şeyini. Falan şey yaparken.
Evet, sürmüştük anne.
Buraları koymayalım acaba şey etmesin diye.
Evet, annemin bahçesinden biraz çekeyim yine size. Bugün çok sıcak hava, çok. Yeni rüzgar başladı. Çok sıcaktı. Allah yardım etsin herkese. Dışarıda çalışanlara. Bakın annemin çiçekleri. Şu çiçekten bende yok, şu sardunyadan. Annemden isteyeceğim. Sonbahar olsun bakalım da. Ondan bir budak alıp ekip çiçekleri içeri sokacağımız zamanlar alıp ekmek istiyorum ondan. Bakın. Dikenler tacı mı deniyor? Ne deniyor buna? Biz diken çiçeği deyiveriyoruz. Böyle çok güzel oldu annemin. Bakın bu böyle oluyor mu da bilmem. Anneminki uzadıkça açtı, uzadıkça açtı. Katlı mı oldu artık? Ne oldu? Bakın kaç yerden açmış. İlk şunu açtı. Arkadan uzadı, bunu açtı. Arkadan yandan çıkarttı, bunu açtı. Arkadan bunu açtı. Sonra yeniden uzadı. Bakın yine böyle. Bilmiyorum yani, anneme dedim çok yani güzel olmuş seninkisi. Katlı olmuş yani. Kat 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 hep açmış. Bakın bunlara. Ama o ilk şeydeki gibi güzelliği kalmadı domateslerimiz. Bak kovalara ektiğimiz, annemle doldurduğumuz kovalardaki biberleri, domatesleri annemin patlıcanlarında var, biberlerinde var. Bakın domateslerde de var orada. Böyle. Bakın buradaki biberleri de, kovalardaki biberleri de olmuş. Bakın görüyor musunuz? Bu Charleston biberi diyoruz biz buna. Her yerde öyledir gerçi de. Böyle kovalarda tarım yapıyor annem yani. Bahçe dar olduğu için, küçük olduğu için bu kadar oluyor. Yerlere çiçekleri ektiği için sebzelere yer kalmadı. Onu da kovalara ekti annem. Burada bir kök, iki kök salatalığı var ama onlara yetiyor yani. Sanırsam pazardan bile almıyorlar bakın. Salatalık toplamışlar yeni, kalmamış üzerinde. Böyle bir annem bir de kabak ekmiş buraya. Tatlı kabağı, bal kabağı ekmiş. Olur mu diye. Böyle bu çırpıların üzerine atmış bakalım. Hayırlısı artık, belki yapar olur.
Fasulyeleri var burada. Burada asması var annemin. Böyle işte bakalım. Bugün de komşuları gelecekmiş. Saat 5'te. Komşuları fabrikaya işe gidiyorlar annemin. İşten geldikten sonra her akşam bir kişi de toplanıp çay içiyorlarmış. Annemi çağırmışlar. Annem de demiş hep ben size geliyorum. Bugün akşam da siz bana gelin demiş. Onun için ona poğaça yaptık, kek yaptık. Bu akşam misafirleri 5 çayını biz alacağız. Böyle bakalım. Bir de semaver aldık ama semaveri nereye koyduk anne?
Orada duruyor şeyin arkasında.
Semaveri de bulayım da yakayım bakayım. Biz de yeni aldık semaverimizi. Deneme yapacağız yani, hem deneme olacak bugün hem misafirlerimizi ağırlayacağız. Burada mı anne?
Bu yanda, bu yanda. Torbasından saldırıyordu. Nerede torbası?
Torbası.
Gel. Gel, gel. Yok, burada da var. Nerede çok? Bunlar değil mi?
Şuradaki ne? Şuradaki. Şurada bak bak.
Ha, tete işte, tamam.
Al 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 onu, yıkayayım ben onu.
Hazırla odun kömür hazırla.
Evet. Evet.
Yerlerini yıka da sen öbüründen.
Semaverimiz.
Olmuş. Su bu da.
Altı. Altı üstü ayrılmış bunlar, böyle mi oluyordu bu?
Yok, tutuyorum bir kısmını.
Ha, öyle mi?
Buraya su koyacaksın, yıka bunun içine çay suyu koyacaksın, kaynayacak.
Tamam. Tamam.
Demliği de buraya oturacağız, tamam mı?
Tamam.
Aa yok. Orada. Nasıl su akacak? O ne olacak? Oraya da mı su konuyor? Bilemedim.
Bilmiyorum. Bir şeyler olacak.
Buraya çay mı demliyor yoksa? Bu kadar.
Bir şeyler olacak bakalım.
Buraya koy en güzel yere şey.
Anne burada odun yanacak. Bu bunun altına gelecek. Burada ateş yanacak. Bu hava alsın diye. Anladın mı altında?
Anladım.
Bu odun yananlar hava alsın diye buradan açacağız.
Tamam.
Bunun üstüne koyacağız. Buraya da su koy. Şöyle kalkıyor bak anne bu. Buraya da su koyacağız.
Tamam, buraya demliği oturtur.
Buraya da demliğe oturtacağız Allah kısmet ederse. Hadi bakalım, anladık Şakir gibi. Hele anladık.
Böyle mi?
Yok öteki türlü değil mi?
Bu ne oluyor? Tutma yeri böyle.
Ha, tutmak için bacayı.
Tabi bu yana getiremem. Tamam hoca böyle.
Tamam tamam, baca öyle.
Ama yıka yıka.
Yıkayacağım tamam. Tamam şimdi şunu ben bir halledeyim.
Çay demleyeceğiz. O su temiz yere.
Evet.
Tatlı su koy güzel.
Tatlı su mu koyalım anne?
Ya bidonlardan
Tamam bir yıkayayım anne. Ondan sonra tatlı su koyacağım. Hadi bakalım arkadaşlar.
su koy da şey çay güzel olur.
Ben şunu bir yıkayayım.
Tatlı su.
Semaveri yakınca gene size açacağım, göstereceğim. Alıyor bu, tamam mı? Tamam. Evet, kameramanlığımı ablam yapacak şimdi. Neydi bu ismi abla? Semaver.
Semaver.
Semaveri yıkadım, pakladım, temizledim. Burada yakacağım şimdi. Şimdi gölge gelecek bir yana, biraz serin olur. Çok sıcak hava. Yakayım, hazırlayayım da su ısınsın. Çay da demlensin. O insanlar da geldi. Gel oturalım abla.
Geliyor musun?
Hı hı.
Ay abla çiğ çıkmasın yalnız.
Dur.
Alayım çuvallarımı, alayım ben. Ne duydun mu? Bir çuval odun. İçebildiği kadar çay. Kaç demlik su demleyecek bu şimdi. Geliyor mu anne? Kapatacağım. Bakalım bakalım. Seflesi Allah'tan, denemesi bizden.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim bakalım hadi.
Kağıt dışarı çık şunu
Şimdi kağıt da koyacağım.
Şey tutuyor o çuvaldan. Bu kadar kızım o fazla gitmedi.
Gitmiyor evet.
Şey soğa işte.
Küçük küçük küçük.
Kırmak lazım. Kırmak lazım.
Bu da çok darmış. Annem giysi azıcık daha genişti Tülay.
Şey biz çok büyük almadık abla da.
He, ondan.
Küçük aldık.
Kaç paraydı?
200 lira mı 250 lira mı aldık? Öyle. Gene uygun, ben valla daha pahalı olmuştu dedim yani.
Evet. Bana aldıydı o zamanlar 80 lira mı neydi? Çok ama çok oluyor yani alalı. Onu da o İzmit'te kaldı. Şeyde eski komşularda kaldı.
Aa.
Allah.
Niye almadınız?
Bir daha biz bu yana taşınacağımız yoktu o zaman. Sonradan çıkınca kaldı. <laughs> Unuttum bir daha zaten Tülay. Şeyde Hacer abla da kaldı herhalde tahminimce.
Hadi kalsın, ne yapacağım?
Boş ver canım, kalsın kadına.
Aa abla ben boş boşuna yapıyorum. Su koymadım, dur.
Çabuk o zaman.
Yapacağız. Yapacağız. İlk önce yapmamız gereken işi en sona bırak. Oo bayağı da su alıyor bu.
Çok alıyor.
Oo bayağı su aldı.
Hmm.
Evet gelsin bakalım da şey yapsın da.
Şimdi kaynatır, dakikada kaynatıyor.
Çabuk kaynatır. Ben şimdi gideyim çaydanlığı alayım geleyim. Çay koyayım. Geliyorum.
Geleyim ben de.
Anne üstteki büyük çaydanlığın demliğini alayım. Böyle yapalım. Büyük çaydanlığın demliğini alayım.